Selamünaleyküm dostlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir gün. Kucak dolusu sevgiler hepinize. Ne oldu lan kara kız? Kara kız, kara kız, kara kız. Kara kız, kara kız, kara kız. Ne oldu? Aa, vallahi <laughs> çok kilo aldı ya. Maşallah. Kocaman adam. Ne oldu? Ne oldu? Koku. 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 Ne oldu? Serseri. Büyüdün artık ha. Artık kocaman kadın oldun sen. Kocaman kız oldun. Şey. Biz zaten Hint horozunu konuştuk arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunların üretimini yapmayı düşünüyorum. Bu Hint tavuğuyla eğer horozu gelirse. Şöyle bir şey yapacağız. Yumurtlama esnasında yumurtaları altlarından çekmeyi düşünmüyorum. Şuraya bir tane yuvalık yaparım onlara. Hemen güvercin kümesinin üzerine bir tane yuvalık yaparım. O yuvalıkta tavuk zaten büyük ihtimalle gidip orada yumurtasını yapacaktır. Alıştırmasını öyle yapacağız. Yumurtasını yaptığında hiç altından çekmeyeceğim ve kuluçkaya yatsın. Kuluçkaya yattı mı zaten civcivler çıkmaya başlar. Ya jilet gerçekten çok kaliteliydi arkadaşlar. Gerçekten jilet büyüseydi piyasada nam yapardı. Öyle bir Hint horozu civciviydi ama maalesef ki nasip olmadı. Çok da isterdim. Gerçekten çok isterdim. Ya şu yaka mikrofonunu çok araştırdık da arkadaşlar, biliyorsunuz biz bir tane yaka mikrofonu aldık ve ondan maalesef ki istediğimiz verimi alamadık. Böyle cızıltı falan, ses boğukluğu vardı onda. Bu yüzden kullanmamaya başladık. Zaten videolarda da rahatsızlığınızı bildirdiniz. O yüzden onu diskalifiye ettim ama güzel bir yaka mikrofonu gerçekten bize şart. Bu Şam'dan kesinlikle çok umutluyum. Zaten yavaş yavaş da kendini belli etmeye başladı. Burada kardeşlerinden ayırdıktan sonra biraz toparlama oldu onda.
Güzel bir şam kümesimin. Şimdi Emir olsa Emir otomatikmen biraz renge bakıyor. Bunun rengi de çok güzel arkadaşlar. Şamı'da bulunması gereken bütün özellikler bu erkekte bulunuyor ve rengi de gerçekten benim şahsi görüşüm çok iyi. Videolarda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama açık bir şamlı. Mesela bu yakaladığımız kara nakışlı çite atılması gereken bir kara nakışlı. Bu kuşu heba etmememiz lazım. Ama şu an elimizde dişi olmadığından dolayı bunu yapamıyoruz. Yalnız en kısa sürede bu kara nakışlı için bir tane dişi bulmamız gerekiyor. Çok güzel bir kara nakışlı arkadaşlar. Emiro filo kuşundan fazla anlamıyor maalesef. Gerçekten gelsin burada da ona söyleyeyim. Filo kuşundan fazla anlamıyor arkadaşlar. Bak postada biraz tecrübeli. Postayı iyi anlıyor. Onun posta anlayışını da seviyorum. Ama filoda maalesef biraz geri kalmış. Bazen mesela kuşların şeyini yapıyor, böyle bakıyorum ona. Yok yani. İstediğim gel. Bunları almış olduğum yerde bir çift daha yavru var. Bazen alayım mı diye düşünüyorum, sonra vazgeçiyorum. Çok şükür farkındaysanız göğ nakışlı dişi artık kendini toparlamaya başladı ama erkekte ufak bir sıkıntı vardı. O da toparlıyor. Dışkısı istediğim gibi değil. Doğru dışkıyı bulana kadar üzerinde çalışacağız onun.
Şamı yavrular doğru bir eşleşme oldu bence. Gerçekten doğru bir eşleşme oldu. Neden diyecek olursanız hem gö hem de zırhlı verme ihtimali var. İkisini de bir arada çift olmaları benim için muazzam bir seçim oldu. İnşallah istediğimiz verimi alırız. Eşhanelere koymuş olduğum suluklar bence muazzam bir şey oldu. Bunu daha baştan yapmamız gerekiyordu ama biraz sıkıntılarımız vardı. Onları atlatmamız gerekiyordu. Çok şükür atlattık. Şu an düze çıktık arkadaşlar. Yani şöyle umut ediyorum ki Allah izin verirse ilerleyen zamanlarda çok daha iyi ve başarılı olabiliriz. O yolda ilerliyoruz. Hadi gençler. Hadi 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 hadi. Yürü. Burada eksiğimiz mi var? Hı? Kara nakışlar var, şamlar var. Onları bugün çıkarmayacağım çünkü dişi biraz rahatsız ediyor erkek. Tipler çit oldular arkadaşlar. Tipler çit oldu. Ama ufak bir sorunumuz var. Yumurtlayan kaçak postalarım ikinci yumurtayı yapmadılar. Bugün ikinci gün oldu. Neden ikinci yumurtayı bırakmadı? Ya da dişi ilk defa yumurtladığından dolayı mı tek yumurta bıraktı bilmiyorum. İnşallah düşündüğümüz gibi olmaz. Çift yumurtayı bırakıp kuluçkaya yatar. Johnny ile Kaçak kara nakışlı gövde gösterisi yapıyorlar. Büyük kümeste durumlar ne? Kuşlar gayet sağlıklı arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Çıkma lan eşek sıpası. Herhangi bir problem falan yok. Ama bu tünekleri değiştireceğim dostlarım. Buraya artık normal tekli tünek koyacağım. Onu zaten sizlerle beraber yapacağız en kısa sürede. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Serseri. Babanı mı döveceksin? Şunu alalım buradan. Annem de balık almış. Balık temizliyor. Pazara gitmiş, balık almış. Bugün yemekte balık var. Oğlum siz niye kavga edip duruyorsunuz? Eşek herifler. He? He. Biliyordum, birilerini bırakmadığımı biliyordum. Unutmuşum. Kırmızı postalar. Yani şekeriler. Onların da bir salımını yapalım. Onlar da bir çıksın. Ardizonlar yavaş yavaş artık hem onlar için hem de şekeri postalar için ufaktan ufaktan çit etme zamanı geldi ama şekeri postalar büyük ihtimalle beni yanıltacaklar arkadaşlar. Biraz ürküyorum maalesef bu konuda. Sıkıntımız var. Diyeceksiniz ki sorun ne? Sorun maalesef ki her iki yavru da erkek çıkabilir. Her iki yavru da erkek çıkabilir. Bu sene bizim talihsizliğimiz maalesef ki. Kırmızı nakışlarda aynısını yaşadık. Fitillerde yaşadık. Şimdi maalesef şekeri yavrularda da aynı sıkıntıyı yaşayacağız gibime geliyor. İşte yavru alımlarında böyle sıkıntı oluyor. Öbür türlü eke aldığında en azından dişi erkek olduğu belli. Ayıkabiliyoruz. Bak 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 bak. Lan! Şşt! Her yere yazılıyorsunuz. Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri. Gördükleri kuşa biniyorlar ya. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi gördükleri kuşa biniyorlar ya. Eşek sıpalar. Bunlar güzel bir çit oldu. Bunların çit oluşundan memnunum.
Çarşılarım inşallah yumurtaları doludur arkadaşlar. Bilmiyorum yani. İnşallah yavrularımın yumurtaları doludur. Hiç ellemek de istemiyorum. Bir gün böyle yumurtadan kalkarlarsa göz hizasıyla kontrol edeceğiz. Bu aslan parçalarımın her iki yumurtası da dolu. Bunları çok istiyorum yavrularını. Gerçekten çok istiyorum. Merak da ediyorum. Acaba ne çıkacak altlarından? Ona göre devam edeceğim onları. Şimdi şöyle bir şey var kuşçulukta arkadaşlar. Bazen öyle bir kuş çıkar ki karşınıza dersiniz ki yani 5 para etmez ama çite atarsınız, altından öyle bir yavru çıkar ki etrafı sallar. Kuşun görünüşü önemli değil. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kesinlikle seceresi her şeyden daha kıymetlidir. Buna çok dikkat edin. Eski soy kuşlar altlarını hiçbir zaman kötü vermezler. Her zaman kalitedir onların soyları. Bu yüzden sizi yanıltmasın kuşun güzelliği arkadaşlar. Johnny yanlış bir şey hazırlıyorsun ha. Dişimiz etrafta var ya, yana yana dönüyor. Bunu son fekini tamamladıktan sonra hemen hızlı bir şekilde kırmızı nakışlıyla çit edeceğiz. Oğlum ikinizi de bak, böyle babanla kavga etmeye devam edersen var ya, bana bak bana. Bana bak bana bana. Kime diyorum? Böyle babanla kavga etmeye devam edersen seni alırım içeri ya. Aklını başına al. Şekeri. Eşeklik yapıyor ya. Neyse dostlarım. Bugün de kuşlarımızın genel bir durumlarına bakalım istedim. Ama kapatmadan önce de şunu söylemek istiyorum. Dişi şamım hala tam düzelmiş değil. Tam düzelmiş değil. Ufak bir eserlik hala var kuşta. Ne kadar sürer bilmiyorum ama inşallah en kısa sürede iyileştiği günleri de görürüz. Bu çarşılı da mesela aynı şekil tam düzelmiş değil. Bunun bir çözümünü bulmamız lazım. Biraz toparlamış ama eskisi gibi değil ama inşallah olur. Tip yavrular, bir tane kardeşim onları görmeyi çok istemiş. Tip yavrular burada. İyiler çok şükür, sağlıkları falan yerinde. Altlarına folluk da attı. İnşallah bunlar da bizi yanıltmaz arkadaşlar. Dişili erkekli çıkarlarsa muazzam bir şey olur. Güzel bir kalite yakaladık diye düşünüyorum tipler. Onlar var ya, bunlar kafayı mafayı tam patlattı mı var ya, bunları izlemeye doyamazsınız. Kesinlikle izlemeye doyamazsınız. Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.